Bir fotoğraf alayım.
Tamam. Motorlular geçti mi buradan?
Nasıl?
Motorlular geçti mi buradan?
Yok geçmedi daha, geçmedi.
Geçmedi mi?
Geçmedi abi.
Nerede bunlar?
Geçmedi, geçmedi.
Geçmemişler. Bir arayalım mı onları?
Ya dostum Hüseyin. Hüseyin.
Ahmet abicim nasılsın ya?
Eyvallah, eyvallah. Bir dakika şu.
Nerede bunlar?
Çömlekçi'den Paşa Çayı'na geçelim o zaman.
He?
Dur bir dakika. Ayrılma abi, ayrılma.
Çömlekçi bak, geriye dön, yol ayrımı
Bir dakika ayrılma abi. Olduğun gibi kal.
yol ayrımı var ya Çömlekçi.
Bu tamam.
He?
Oradan sağa dön, oradan Paşa Çayı Biga yaparız.
Millet nereye gitti?
Ya bilmiyorum nereye, boş ver nereye gittiyiz.
Artık kaç model bu, kaç para bu?
Bu çok para ya.
Ben kısa bir şey soracağım.
Evet.
Honda CBF 150 almamı tavsiye eder misin?
Evet al.
Tamam, peki. Eyvallah.
Benim bir önceki motorum CBF 150 idi.
Ya sen
Öyle mi?
Evet.
köyde yaşıyorsun, sen böyle bir motor alacaksın.
Peki yağ eksiltiyorlar dediler. Var mı öyle bir şey?
Yok öyle bir şey yok.
Tamam abi, eyvallah.
Dön oradan sağa gir. Sen beni takip et.
Arayalım mı? Arayayım mı?
Nereye gidiyoruz? Nereye?
Ara ama bakacaklarını sanmıyorum.
Nereye gidiyoruz?
Ya bir ekip vardı, arkadaşlar vardı da.
Abi geçmediler. Şunu söyleyeyim, ben 2 saatten beri bu yoldayım.
Tamam.
Yok yok, 1-2 dakika önce.
Hayır, 2 saatten beri ben bu yoldayım.
Tamam.
Geçmediler yani. Tamam Hüseyin.
Hadi kolay gelsin.